Şöyle bir serlevha koyalım bu bugünkü insanlığın aynalarına. Bir seni anlayabilseydik ya Resulallah. Ah ki ah. Öyle bir ah var ki bu sözün altında. Ah ki ah, bir seni anlayabilseydik. Eğer seni anlayabilseydik seni dünyaya da doğru anlatabilecektik. Seni anlayabilseydik gençlerimize seni doğru anlatabilecektik. Seni anlayabilseydik şu anda dünyanın ufkuna Muhammedun Resulullah yazacaktık. Bu yazılacak, yazılacak da İnşallah yazanlardan olalım diye bu çırpınışlar zaten. Yoksa Allah nurunu tamamlayacak, birilerine bunu yaptıracak. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ne kadar az tanıdığımıza ait ben size bir örnek vereceğim. Çok da belki çoğu zaman okuyup geçtiğiniz bir örnek. Ama bu örnek o kadar önemli bir örnek ki bize o kadar olur. Şu anda bu çağ imaj çağı. Nedir imaj çağı? Vitrinlere çalış, arkayı bırak. Görünsün, ne varsa görünsün. Dükkanın içini fareler götürüyor, götürsün, orası önemli değil. Vitrin iyi olsun, vitrinde şeyler olsun. Bak sosyal medyada herkes kafayı üşütmüş. Herkes burada bir beğenilme arzusuna kapılmış. Eline kamerayı geçiren bir şeyler çekiyor, bir şeyler yapıyor. O ona örüyor, ona. Adam milleti dolandırıyor. Dolandırmanın arkasından video çekiyor, paylaşıyor. Çünkü biliyor dolandırmanın arkasından bile meşhurluk onun dünyasında iyi prim yapan bir şey. Böyle bir zeminde yaşıyoruz. Bu imaj meselesi biz Müslümanlara da bir garip hal oldu. Öyle bir hale girmişiz ki camide protokol oluşturuyoruz. Cenaze namazlarında protokol oluşturuyoruz. Böyle sade bir Müslüman gibi elimizi kolumuzu sallayalım bir yere gidelim yok. Nasıl olacak? Böyle üç beş tane adam olacak arkamızda. Arkamızda yürürken işte böyle biraz havalı civalı olacağız. Nereye gideceksek ha falanca gelmiş diye şey yapacağız. Bir de gitmeden yarım saat önce gideceğimiz yere haber göndereceğiz. Biz geliyoruz, bize yerleri ayarlayın diyeceğiz. Neyse oralara girersek biliyorsunuz işleri. Şimdi bir böyle var, bir biz varız. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem var. Ebu İmame anlatıyor, Ebu Atabe anlatıyor. Rivayet uzun, ben sadece bir cümlesini alacağım. Bekliyoruz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi hücresinden çıksın, onunla beraber biraz sohbet edelim. Allah Resulü çıktı, yazın sıcak günü, Medine'nin o sıcakları, selam verdi bize, biz de aldık selamını. Yürümeye başladı, biz de arkasında yürüdük. Biraz yürüdükten sonra Resulullah döndü bize, dedi ki niye arkamda yürüyorsunuz?
Nasıl yürüyelim ya Resulallah dedik. Ya gelin yanımda yürüyün dedi. Ve bizi yanlarına aldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sorduk. Dedi ki ya Resulallah, ne olurdu ki senin arkanda yürüseydik? Ben dedi siz benim arkamda yürümeye başlayınca şöyle bir baktım size, kaç kişiyse artık kalbinden bir şeyler geçiyor Efendimizin, o da bir beşer. Sonra duruyor biraz. Sonra biraz daha yürüyor. Yine duruyor. Üçüncü kez onları çağırıyor. Niye durdum sizi çağırdım biliyor musunuz? Hayır ya Resulallah. Şöyle size bir baktım, kalbime bir kibir geldi. Dedim ki ya bu adamlar ben yürüyünce yürüyorlar, ben durunca duruyorlar ve bunlar benim arkamda yürüyor. Olmaz dedim, sizi yanıma çağırdım. Sizler benim yanımda yürüyeceksiniz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sizin iman ettiğiniz peygamber bu. Allah Resulü'nün hayata koyduğu ölçü bu. Bugün bu ölçü sarsılmış. Birileri din adına bize bir şeyler söylüyor, başka başka şeyler söylüyor. Bize başka başka imajlar çiziyorlar. Kim ne derse desin Allah Resulü'nün örnekliliği bu. Arkasında yürüyen sahabenin bile arkasında durmasına tahammül etmeyen bir peygamber var yanı karşımızda. Ya bunun sünnet adına bize verdiği mesajı alacağız ya da birilerinin bizi başka başka şeylerle hem duygularımızı hem dinimizi hem imkanlarımızı sömürmelerine fırsat vereceğiz. Ben diyorum ki yol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ondan başka da yol yoktur. Allah bizi o peygamber yolundan başka bir yolda da yürütmesin inşallah. Akıbetimiz de inşallah onunla beraber cennette olsun. Onun o güzel sofrasında oturmak hepimize nasip olsun.